Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla karşınızdayım. Yaptığınız beğeni yorumlara baktım. Dünkü konuşmadan sonra birazcık artış göstermiş. Hepinize teşekkür ederim. Ama yeterli değil. Çünkü açılımlarda dinleyenler, görüntüleyenler çok ama beğeni ve abone olma noktasında nedense cimri davranıyor herkes. Bu cimriliği bırakalım arkadaşlar ki biz bolluk içinde olalım ki karşı tarafında size ne kadar bollukta olacağını görelim. Siz böyle bana cimrilik yaparsanız her gün yaptığım açılımlarda sizlere rehberlik verirken karşı taraf size nasıl bolluk enerjisine geçsin, değil mi? Evet, bunu da tekrar yenilemek istedim. Yapanlar için teşekkür ediyorum. Yeni gelen abonelerime hoş geldiniz diyorum. Evet, bugün onların hayatında neler değişiyor? Buna bakmayı düşündüm. Zamansız zamana niyet alacağım. Bir taşımızı şöyle alalım. Evet, hemen başlıyorum. Akrep Dolunay'ın etkisi bitti artık. Dün çok yoğun şeyler yaşandı. Gerçi bu son 10 gündür çok fazla yaşandı da dün daha da yoğundu. Ama artık bugünden itibaren geçti diyelim. Belki de geçmiş olsun. Bu dolunay bayağı sıkıydı. Evet, kolektifin aklındaki kişi hayatında neler değişti? Hayatında neler değişti? Güzel. En azından iki düşünen karşı karşıya. Yani birisi siz, birisi o. O sizi çok düşünüyor. Burada gördüğünüz gibi siz de onu. Birbirini düşünen iki kişi var burada. Ama eskiden sadece siz düşünüyordunuz ya, şimdi onlar değişmiş tabii ki. Çok fazla irdeliyorlar. Çok değer veriyorlar. Mesela sizin düşünmenizle onların düşünmesi arasında fark var. O daha böyle meraklı, o daha böyle değer veren, daha duygu yüklü görünüyor. Çünkü bir elmasa bakar gibi bakıyor. Bakın ışıltılı birine takdir ettiği bir enerjidesiniz. Ama sizinki biraz daha böyle irdeleyen, araştıran, hani daha mantıksal yol, bakış açısıyla bakan ve bir şekilde sırtınızı dönmüş olduğunuz bir noktadasınız. Bakın arkaya dönmüşsünüz. Onlar şifalanıyorlar. Bu süreçte tabii ki siz bu noktada olduğunuz için onlar da değişimle şifa enerjisi onlara aktif hale gelmiş. Kendilerini oldukları alanda daha sağlam, daha kararlı bir duruşla göstermişler bana ve diyorlar ki ben değiştim. Hadi bakalım, değişmiş.
O yüzden bu şifalanma ilahi adaletle ilgili. Adalet her zaman sağlanır. Bunu unutmayın. Yükler. Siz önünüzü göremiyorsunuz. Evet. Hala belirsizlikleri olabilir. Araştırıyorsunuz, merak ediyorsunuz. O yüzden daha mantıksalsınız dedim ya. Ama onlar artık bu yüklerin önünü açmak zorundalar. Bu adımı size atmak zorundalar. Siz yapamayacaklarını anlamışlar. Onların hayatında çok şey değişiyor. Birincisi dedik ya, şifa enerjisi gelmiş. Sağlamlaşmaya başlamışlar ve size çok değer verdiklerini göstermek istiyorlar. Daha dengeli bir duruş var. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Bugün de herkes hasta herhalde. Ben değilim ama bakın şimdi burada ne olduysa kolektif de hasta herhalde. <clears throat> Evet, çok fazla süreçte değişim var mı? Şu an var görünüyor. Umarım ki bu değişim devam edecek. Takdir enerjisi yoğun size karşı. Peki hayatla neler değişmiş? Bakalım, devam edelim. Bağışlanmak isteyen bir arkadaş var karşımızda. Bu duyguyu pişman, çok pişman, suçluluk hissediyor. Sürekli ertelenen bir süreçten bahsediyor burası. Ertelemiş, ertelemiş ama kapıya dayanmış. Hani boğazın burasına gırtlağıma kadar geldi dersiniz ya. Öyle bir nokta. Ve salıyor artık. Yani bağışlanmak istediği bir durum. Özgürleşmesi gerekiyor. Siz bağışlarsanız o özgürleşecek. Çünkü çok suçluluk hissettiği bir süreçten geçiyor. Evet, bu da büyük bir değişim. Bakın kendi içinde bunu anlamış. Bu ışığı yakmış içindeki kandili. Ermiş yani buranda. Ne güzel. Size gerçekten ruh eşim diyebiliyoruz. Siz çocukluk arkadaşısınız belki. Çok uzun süredir ilişkiniz var belki ama geçmiş yaşamdan bir bağlantınız olduğunu biz söyleyebiliriz. Tabii o söyleyemez belki bunu ama biz söyleyebiliriz. Arkadaşlar bir teklif etmek istediği, bir çiçek getirmek istediği ya da gerçekten hani hiç dönmediyse, hiç sessiz kaldıysa hep artık sesini çıkarmak istediğini söylüyor. Geçmişte güzel şeyler yaşadığımız için bunun emeğinin karşılığını almak istiyormuş. Dönüşüm artık ertelemek yok dediği bir süreci yaşıyor.
Ertelemesinin sebebi aslında sevmediğinden, istemediğinden de değil. Ertelemesinin sebebi gerçekten geçmişin o yıkım enerjisi var ya, kendi yaptığı o yıkımdan bahsediyorum ama sizinle olan. Yüzü tutmamış. Ne diyeceğini bilememiş. Nasıl geleceğini bilememiş. Çünkü sizi gerçekten sanırım çok yıpratmış, çok yaralamış. Bu yüzden. Yoksa o gelirdi, durmazdı yani. Mecburen ilerlemesi gerekiyor artık. Çünkü sistem sürüklüyormuş onu dengeyi sağlaması için. Değişen ne var dedik? Çok şey var. Burada görünüyor. Haydi bakalım devam. Bir ev çıktı bakalım. Bir de aşıklar çıktı. Oh oh oh. Bir yıkım yaşanmış arkadaşlar. Burada yıkım hayatındaki bir seçim noktasında. Nasıl bir seçim? Tabii ki iki kişi arasında kaldıysa sizi seçmesi. Yani eşi ve siz arasında. Yok, iki durum arasında kaldıysa. Mesela maddiyatla ilgili çok fazla yoğunlaşmış olabilir. Duyguyu unutmuştur. Ama yok, artık duyguyu hatırlamaz ama. Demek ki burayı seçmiş sizi. Siz onun için aşkı temsil ediyorsunuz. Burada başka insanların negatif durumları varsa, onlardan etkileniyorsa, başka bir hayat noktasında daha iyi bir hayat kuracağına inanıyorsa geçmişte sizden bağımsız, bunu yapamadığı için artık sizi seçmiş. Bazılarında da bu var. Ama zaten insanlar hep kıyaslama yöntemine gitmez mi? Mecbur kıyaslarsınız ister istemez. Karşınızdaki illa birileriyle birlikte olarak kıyaslamazsınız. Yanınızdaki, yörenizdeki, ailenizdeki, çevrenizdeki herkesi sizinle kıyaslamaya çalışabilir. Siz de aynı şekilde. Hayatınıza girmeye çalışan insanları niye kabul edemiyorsunuz? Kıyasladığınız için. Burada hiç kimse kimseyi kıyaslamamalı aslında ama bir şekilde ruh bağı olunca kıyaslama yapıyor millet. Diyor ki ben seni seviyorum. Değişen bu. Artık sevgisinin farkına varmış çünkü burada bir yıkım var. Bu yıkımla aydınlanmış. Bakın burada bir kule yıkımı ama aydınlık var. Demek ki bu suçluluk duygusu oradan açığa çıkmış. Arkadaşlar bir yola girmiş. Nedir bu durum? Tekrardan bir başlamak. Neye? Aşka. Yani aşık oldum. Tekrardan itiraf etmek, bir ev, yuva kurmak, yeniden aynı çatıda olmak gibi bir süreç. Hayatlarında ne değişiyor? Yıkımla birlikte denge gelmiş arkadaşlar. Bu denge size doğru çekildiği, artık sizi seçtiği noktasında bir değişim. Oh oh öyle deyince bakın elimdeki kartları attı bir anda yere.
Konuşmamı bile istemiyordur belki. Denge, denge, denge. Çok güzel. Değişim kaçınılmaz. Değişecekler çünkü bu kadar güzel bir sevgiyi insan nerede bulur, değil mi? Araba kartı, keşif. Neyi keşfetmiş? Bağımlılıklarını. Engellenemez isteğini. Size karşı yalnız bu. Bu başkasına değil herhalde. Bir bakacağım. Maskelediği bir durumdan geçmiş. Her şeyi saklamış, maskelemiş, hakikati gizlemiş. Belki mutsuz, bunu bile mutluymuş gibi göstermiş arkadaş. Maske arkasına sığınmış. Ama yok diyor artık. Diyor ki hayatın direksiyonuna geçmiş. Değişen bu. Önceden kontrol altında tutamadığı birçok şey vardı ama ne yaptı? Merak etti hep. Hep gizledi, sakladı. Sizi takip etti, sizi araştırdı, sizi duydu. Bir şekilde gördü belki. Görenler bile vardır. Takip edersin. Ama artık o saklama gizleme güçsüzlüktür. Şimdi bunu yapmak istemiyormuş. Değişen bu. Kendini keşfetmiş. Size ne kadar bağımlı olduğunun farkına varmış arkadaş. Uzaktaysa geliyor. Yakınınızdaysa bu kararı vermiş. Birlikte bir yol ayrımı artık. Uzaktaysa da tabii ki aynı ama uzaktakiler bunu sizin yanınıza gelerek yapmaktan bahsediyor. Bir çatı oluşturması lazım. Çünkü siz yokken onun yapayalnız olduğunu kendisini anlamış. Bir kandil yanmış dedik ya, ermiş olmuş ya bu arkadaş. Kaderindeki kişi sizsiniz. Bağımlılık burada var. Ben onsuz yapamıyorum. Başka hiç kimse olmuyor dediği bir süreçten geçiyor mu? Geçiyor. İşte bu denge noktasında sizin sessizliğiniz ne kadar etki ettiğini fark edin arkadaşlar. Karşımızdaki kişiler, siz dengeli olursanız, insanlara karşı alma verme dengesini kurarsanız, hayatınızdaki insan da sizinle alma verme dengesini kurar. Siz çok cimri olursanız, karşınızdaki çok cimri olur. Bunu unutmayın. Ama her şekilde denge şart. Karşınızdaki eril enerji. Evet bakalım. Devam edelim. Değişen ne dedik? Birçok bağımlı olduğunu anlamış ve size doğru artık hareket ediyor. Her şeyi gizlediği, sakladığı durumlardan çıkmak istiyor. Değişen bu.
Bakalım başka ne değişmiş? İkilemler bolluk enerjisiyle aktifleşmiş. Bir çocuk meselesi yine var. Acı çekilmiş. Çok acı. Dedim ya, belki bir kayıp yaşandı geçmişte. Çok istiyordunuz, olmadı belki. Bununla ilgili acı çekilmiş. Bu çok uzun zaman olmayabilir. Belki uzun zamanda olabilir. Bilemem. Ama şimdi burada bir bolluk enerjisine tekrar girilmiş. Bu acılardan sıyrılmış. Yeniden bir çocuk yapmak durumu istiyor olabilir. Birinci versiyon. İkinci versiyon, çocuklarınızı kabul etmiyorsa bu noktada artık o sorumluluğu almak isteyecektir. Bolluk enerjisinde çünkü. Üçüncüsü, burası masum bir başlangıcı da verir. Sebep çok fazla acı, bir kayıp yaşanmış. Geçmişte dedim ya, ya çocuk kaybı, ya sevdiği bir hayvan olabilir ya da gerçekten hayatındaki birilerinden kayıp yaşamıştır. Bu kayıp belki de iflas etti. Mal kaybı çok fazla oldu. Bu süreçte çok acı çektiği için ikilemde kalmış ama artık bu ikilemleri bitiriyor. Bolluk enerjisine böyle geçiyor. Sizinle olduğunda her şey iyileşecek. Bunu biliyor artık. Bakın ne kadar masum olduğunuzu da biliyor. Geçmişte eğer bu çocuk meselesi yüzünden size çok acı çektirdiyse belki çocukları kabul etmedi. Belki hiç bilmediğimiz bir çocuk meselesi. Herkes kendisi daha iyi bilir. Sizi yaraladıysa bu konuyla ilgili artık bu süreçten vazgeçiyor. Sizi çok fazla önemseyen biri var. Çok sizden bir başlangıç istiyor, belki bir çocuk istiyor. Geçmişte buna da karar vermiş olabilirsiniz. Tüm önündeki engellerden özgürleşmiş bir kayıpla. Bakın burada kayıpla özgürleşmiş. Hadi bakalım, acılarından da özgürleşiyor. Yavaş yavaş. Acılar bizi pişirir biliyorsunuz. Ve aslında her acı bize bir şey öğretir ki bu da bizim uyanmamızı sağlar. Kaynak kendi içi. İçe dönüş bakın. Kaynak kendi içi dedim. İçe dönüş attı. Arkadaşlar güven duygusu çok fazla etkin. Burada kendine güvenemeyen bir arkadaşımız varmış. İlişkilere bir türlü sorumlulukla yaklaşamıyormuş anladığım kadarıyla. Sanki bir uçurumdan atlamak gibi bir durumu korkarak uçurumun kenarında öylece bakmış ve geri dönmüş. Şimdi diyor ki hayır. Aslında ben burada güvenmem gereken bir ilahi akış var.
Onun arkasında böyle bir sürü yüzler var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar artık arkada kalıyor. Kendisi ön planda. Ben kendime güvenmeliyim. İçe döndüğünde bunu anlamış. Arkamdakiler belli belirsiz. Yani onlar benimle değil. Bu birçok ruhun ağırlığı, birçok geçmişin atalarının ağırlığı da olabilir. Arkadaşlar burada bir yol görünüyor ona demiştim ya, bu yola girmiş ve sizinle ne kadar güvenilir olduğunu anlamış. Bakın bu güven sizden kaynaklı. Siz o kadar güzel, o kadar yakışıklı ve iyi görünüyorsunuz ki. Bolluğunuz, bereketiniz onunla olmuş. Ya pardon, onun sizinle olmuş. Doğurgansınız, anne, anaçsınız, babaçsınız ya da iyi bir baba, iyi bir anne olabilirsiniz. Bunu biliyor. Ve gerçekten spiritüel anlamda bir yerlere maneviyatı aşılamış ya da bu noktada sizi düşünüyor olabilir. Belki tarot baktırdığınızı bile biliyordur. Bu yüzden spiritüel alanda kendinizi geliştirdiğinizi de biliyor olabilir. Aile olmak noktasında artık hiçbir şey duymak istemiyorum. Kesinlikle ben kimsenin etkisinde kalmayacağım ve mutlu bir aile için hiç kimseyi dinlemeyeceğim. İrademi kullanıp sana geliyorum dedi. Arkamdaki ruhlar da, önümdeki, etrafımdaki insanlar da ya da kafamın içinde atalarımdan getirdiklerim de fark etmez. Hepsinden feragat, özgürleşiyorum. Bakın aile olmak, tamamlanmak, hem de maddi manevi, tam bir bütünlük ve aşk. Size aşk, aşka dönüşüyor her şey. Bu aşk sizi bulur. Bu aşkla yeni bir başlangıç yaşayacaksınız. Tekrar bir başlangıç. Arkadaşlar insanlar dedim ya kayıplarıyla birçok şeyle sınanırlar. Bu kayıplar hayatımızda bizi negatife götürüyor gibi görünse de aslında pozitif noktaya doğru ilerlememizi sağlıyor. Şimdi arkadaşlar o zaman buradan işaret alıyorum. Onların hayatında neler değişti? Birbirinizi çok düşündüğünüz bir süreç burası ve dostluklar. Şimdi bir gün dostlarıyla birlikte bu güven artıyor, özgüvene geliyor. Belki siz de onun dostuydunuz. Öyle söyleyeyim. Burada hayatın en bereketli döneminde şu an.
Değişiyor dedik ya, bu illaki parayla ilgili değil bu. Bereketli dönem. Ruhsal olarak değişiyor arkadaş. Bu yüzden hayatın en bereketli dönemi, çünkü özgüvenle ilerliyor. Bu da arkadaşlarla konuşuyorsa onlardan cesaret alıyor. Eğer bu dost sizseniz belki sizin dostluğunuzu bir şekilde aktif etmeye çalışıyor. Oradan gelmeye çalışıyor. Gibi gibi bir süreç. Evet, adımlar atacak, bir kutlamanız için çaba harcıyor arkadaş ve sizi gerçekten çok düşünüyor bu dünya içerisinde. Olaylar, olaylar, olaylar. Aziz, bakın hem aziz hem imparator. Hem ruhsal olarak hem de bu dünyada 3D boyutunda sizin ne olduğunun bilincinde ne değişmiş? Bakın burada hepsi olumlu. Hepsi olumlu kartlar. Gördüğünüz gibi bu onlara cesaret veren bir süreç anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar, kutlamanız 26 dedi. Umarım ki bu ayın 26'sı, bugün ayın 23'ü sanırım. 26'sı bu aydır. Kutlamalarınız yaklaşıyor demektir. Evet, bu hafta geliyorlar mı? Bugün Cuma. Üzüntü, keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Üzüntü ve keder çekmeyen bir insan zaten sevgisini de anlamaz, sevenin de anlamaz, değil mi? Zıttıyla vardır ya her şey. İşte diyor ki sevgiyle bir ölü yaşatılıyor. Karşı tarafta bir ölü var. Ölü var derken siz anladınız demek istediğim, ölü gibi biri var. Hayattan zevk almayan, ilişkiye kuramayan, hayatındaki giren insanlardan darbe yemiş. Ya da işte kendisi kendi kendine sürekli depresif olan birinden bahsediyorum. Ama yaşıyor. Neyle yaşıyor biliyor musunuz? Sizin sevginizle. Evet. Ve o yüzden hareket ediyor bu arkadaş. Acı, yürek acısı gibi acı yoktur diyor şurada. Ve bunun anlamı, ben bu sevgiyi elde etmeden, bu sevgiye gitmeden bu acıları hep çekeceğim demektir. Bunu anlamış. Ve diyor ki arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Dualar ediyor, Allah'tan yardım istiyor. Evrene sesleniyor. Meditasyon yapıyor. Ne derseniz deyin ama burada siz azize olarak sessiz kaldıkça, arkanızı döndükçe, hiçbir şeyi onunla paylaşmadıkça, Yanında olmadıkça, kendi hayatınızda bir ışığınızı parlattıkça onlar da bu sevgiye koşturarak gelecek görünüyor. Haydi bakalım arkadaşlar, bu denge bize neyi getiriyor? Ölüm, yani yeni bir başlangıç arkadaşlar. Neyin ölümü? Korkularla sınanan bir karşı taraf var. Tamamen kaybetme korkusuyla sınanan bir karşı taraf var ve dörtlü bir zamanda bu güven artık sağlanacak. O dörtlü zaman belki ayın 24'ü, belki 4 gün sonra, dediğim gibi belki ayın 26'sında saat 4'te, 14'te mesela 24'te. Umarım alın arkadaşlar, bu hafta bunlar gerçekleşsin diliyorum hepinize. Beğenenler beğeni butonuna tıklansın. Abone olunsun ve yorum yazılırsa çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.